Elimde bir tane ekranı olmayan, ekranı kırık, eski, atıl, hantal bir laptop bulunmakta. Bu laptopu canlandıracağız, hızlı, kullanılabilir hale getireceğiz. Ekranı kırık olduğu için harici monitörle şu an kullanabiliyorum. HDMI ile ona bağladım. Bu laptop Lenovo'nun Yoga 500 modeli dostlar. Üzerinde i3 4030U işlemci var. 4 GB'lık RAM'e sahip, 1600 MHz'de çalışan DDR3L RAM'i var. Bu laptopun üzerinde Windows 8 kurulu. Oldukça hantal durumda, açılması geç, işlemleri yapması geç. Chrome'da, tarayıcıda bir yerlere girmek, çıkmak, webde gezinmek bile biraz yorucu oluyor bu laptopta. Eminim ki şu an pek çok kişinin elinde bu tarz atıl durumda bulunan laptoplar var. Yavaşlıklarından, hantallıklarından dolayı kullanılamayan laptoplar var. Bu laptopu şu an sizin gözünüzün önünde hızlandıracağım. Gayet hızlı, güzel, kullanılabilir hale getireceğim ve üzerine Windows 10 kuracağım. Şimdi ihtiyacımız olan şeyleri size söyleyeceğim. Sonra kurulumu baştan aşağı yapacağım ve size göstereceğim. Sizler de isterseniz elinizde bulunan atıl durumdaki, yavaş durumdaki laptoplarınıza bunları yapabilirsiniz. Bu laptopta ekran kırık, ekran yok, harici monitör kullanıyorum. Ama ekranınızın kırık olmasına gerek yok. Eski, yavaş olan laptopunuz olması yeterli. Ne kullanacağız? Şimdi bu 4 GB RAM'e sahip ve tek slotlu bir laptop. Biraz içini açıp göstereceğim size. Tek RAM slotu olduğu için buna bir adet yine 1600 MHz'lik DDR3L laptop RAM'i aldım dostlar. Bu RAM 8 GB, kapasiteyi arttıracağız. Bu sayede RAM konusunda alanımız genişlemiş olacak. Windows 10 için ihtiyaç duyacağımız ve webde gezinirken Chrome'un ihtiyaç duyacağı o yüksek kapasiteli RAM'i elde etmiş olacağız bu RAM sayesinde. Laptopun üzerinde 2,5 inçlik bir hard disk var. Tabii ki hard diski de değiştireceğiz. SSD takacağız. SATA 3 2,5 inçlik Crucial marka BX500 serisinden bir SSD takacağız. İkinci değişen öğemiz bu olacak. Ve üçüncü değişen öğemiz de tabii ki Windows 10 olacak. Şu an bu USB 38 GB'lık SanDisk USB. Bu USB'nin içerisinde şu an halihazırda Windows 10 kuruluma hazır halde bulunuyor. Windows 10 kurulumunda yapacağız. Şimdi işleme başlayalım. Şu HDMI'yi bir sökeyim. Güç kaynağını da sökelim. Şu an güce ihtiyacımız yok. Ben laptopun vidalarını zaten daha evvel sökmüştüm. Tırnaklı şekilde kapalı durumda şu an arka kapağı. Sadece o tırnaklara dikkat ederek açacağız. Bu arada bu oldukça eski bir laptop. Şurada bir kırığı falan da var hatta. Şöyle göstereyim size. Şu bölümü kırık ve daha sonra plastik eritilerek buraya bir şey uydurulmuş. Ama oldukça sıkıntılı durumda aslında bu laptop. Kasa olarak da eski. Tırnaklarına dikkat etmeniz yeterli. Çekerken kırmamak açısından şöyle esnete esnete yavaş yavaş çıkartmaya çalışmanız gerekmekte. Evet dostlar. Şöyle çıkarttık kapağı. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Laptop'un İçi bu şekilde. Size şuradan ben daha detaylı şekilde bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi bu laptop için hard disk burada. Bunu sökeceğiz. 500 GB'lık Seagate marka bir hard disk varmış. RAM de şurada, şunun altında olması lazım. Şöyle şu tabakayı kaldıralım. Evet, burada. Burada RAM'i görmektesiniz. Bunu da sökeceğiz. Bu ikisini değiştirdikten sonra işlemimiz tamam olacak. Laptoplarda eğer harici pil varsa hiçbir işlem yapmadan evvel harici pili sökmeniz lazım. Harici pil yoksa kapağı kaldırdıktan sonra ancak pile ulaşabiliyorsanız kapağı kaldırdıktan sonra yapmanız gereken ilk iş şu pili ayırmak. Yani soketini ayırmak. Laptop'un enerjiyle olan bağını kesmemiz gerekiyor. Bakınız burada pilin laptop enerji verdiği soket burası. Bu soketten laptopu ayıracağız. Şöyle dikkatli şekilde tırnağımızın da yardımıyla bunu yapabiliriz. Eğer tırnağınız kısaysa benim gibi şöyle ince bir tornavida da kullanabilirsiniz. Bir o tarafından bir diğer tarafından çekerek, kablodan çok asılmamaya çalışarak. Evet, şu an gücü ayırdık. Artık laptopun herhangi bir güç bağlantısı yok. Bu sayede herhangi bir kısa devre yapma, zarar verme riskimiz bulunmamakta. Çalışırken mutlaka gücü ayırıyoruz dostlar. Bu çok önemli. Ayrıca çalışırken eğer pili komple buradan ayırmayacaksak şu sokete dikkat etmeliyiz. Bu soketin içerisindeki şu deliklerde pimler var. O pimlerin asla birbirine temas etmemesi gerekiyor. Bu kenarda dursun. Şimdi yapacak olduğum ilk şey RAM'i buradan çıkartacağım. Şöyle biraz daha sökelim bunu. RAM'i çıkartmak çok basit. Şuradaki tırnakları şöyle kenara çektiğimiz anda RAM kendini yukarı atacak. Bakın attı. Takarken bastırmam gerekir. Çıkartırken tırnakları kenarlara itmem yeterli. RAM'i alıyorum. İçinden çıkan RAM de bu. Şöyle size göstereyim. Bizim aldığımız RAM de bu. Yine DDR3L 1600 MHz hızında çalışan bir RAM. Bu laptopa uygun. Kapasitesi 8 GB. Eğer bu laptopun içerisinde ikinci bir RAM soketi olsaydı yapacak olduğumuz şey mutlaka aynı RAM'den, içinden çıkan RAM'in aynısından bir tane daha tedarik edip eklemek olacaktı. 4 4 8 GB dual channel çift kanal çalışacaktı böylece. Çift kanal çalışan RAM'ler daha hızlı çalışır. Bunda öyle bir şansımız olmadığı için tek 8 GB takacağız. Laptop yine hızlanacak, rahatlayacak. Yeterli bellek miktarına kavuşmuş olacak Windows 10'la beraber. Ama çift kanal avantajını yararlanamayacak. Bu da bu laptopun eksikliği. Sizinkisinde ikinci slot varsa mutlaka 4-4 yapın veya 8 varsa ve arttıracaksanız 8-8 yapın. Doğrudan tek 16 takmayın. RAM'i takarken dikkat etmeniz gereken şey şuradaki çentik dostlar. Burada da o çentiğin geleceği yer var. Aslında masaüstü sistemlerden çok da farklı değil. Çentiğe şöyle oturttuktan sonra iyice ileriye doğru ittiriyoruz. Sonrasında da şu korumayı iyice ayırıp şöyle baskı uygulayacağız. İki tarafından birden basmamızda fayda var. Bakınız çıt diye bir ses çıktı ve tam olarak oturdu. İki tarafta tam olarak kapanmış durumda. Sonra bu koruyucu, izole edici plastik bantı aşağıya tekrar indirebiliriz. Şimdi yapacak olduğumuz şey artık ikinci aşamada bu hard diski buradan sökmek olacak. Bu modelde bu hard diski ayırmak için şu vidaları sökmemiz yeterli.
3 tane vidayı söktükten sonra şuradaki tırnaklardan bunu kurtarmamız gerekiyor. Bu biraz zor bir tasarım. Bu laptopa özel olarak belki biraz ince olduğu için böyle bir tasarım tercih edilmiş. Normalde çoğu laptopta çok daha kolay çıkartabilirsiniz bu hard diski. Bunda biraz şöyle çentikler falan var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama sökmeyi başardık. Şu an hard diskimiz elimizde. Burada şey yapmamız gerekecek. Hard diskin kendisini şu çerçeveden ayıracağız. Bu çerçeveye SSD'yi monte edeceğiz. Yine SSD'yi takarken de laptopun kendi metal çerçevesini kullanıyor olacağız. Yine bu laptopa özel bir şey. Her laptopta böyle harici çerçeve olacak diye bir şey yok. Kimilerinde vardır, kimilerinde yoktur. Sizinkinde durum neyse ona göre hareket etmeniz gerekecek dostlar. Şimdi bu disk kasasından ayırmak için şu vidaları sökeceğiz. 4 tane vida var burada. Hard diski ve kasayı ayırdık. Bu hard diski daha sonra kullanmak üzere kenarda saklayabiliriz. Belki başka işimize yarar. Belki yedek harici sürücü yaparız. Bir disk kutusuna falan takarız. Ama bununla şu an için işimiz bitti. Bunu ise kullanacağız. Şimdi Crucial BX500'ü açalım. Kurulum yaptıktan sonra testini de yaparız. Vaat ettiği hızları veriyor mu? Onları da görürüz. Oldukça hafif bir SSD. Bu yeni 2.5 inç SSD'ler epey hafifler. Hatta şöyle bir elime alıp kıyaslamak istiyorum. Yani laptop zaten hafif bir laptop. Bu laptop için konuşuyorum. Bu SSD değişimiyle beraber, hard diskin çıkmasıyla beraber daha da hafifleyecek. Bu da artı ek bir avantaj sağlıyor bize. Kullandığımız SSD'nin tam model kodu, seri numaraları vesaire şu şekilde. Bunu şimdi yuvaya oturtacağız. Yuvaya oturturken dikkat etmeniz gereken şey şu. Buradaki yön. Bakınız kısa olan bölüm burası, uzun olan bölüm burası. O yüzden bunu böyle takabiliriz. Böyle takabileceğimiz için de bu şekilde oturtup buradaki vidalamaları yapacağız. Kasanın vidalama işlemi bitti. Şimdi bunu yerine oturtabiliriz. Bu sürgülü sistem olduğu için şöyle geriden itibaren başlayıp şuradaki tırnakların girmesini sağlamaya çalışacağım. Şöyle bir tornavidadan yardım alabilirim. Şimdi de yuvaya oturmasını sağlayalım. Şu an hem vida delikleri şöyle göstereyim size ilgili yerlere denk gelmiş oldu. Hem de tırnak oturmuş oldu. Şu biraz eğilmiş ama hiç sorun değil. Bu biraz kuvvetsiz bir şey, onunla alakalı. Vidayı buraya oturtup vidalamamız yeterli olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi hem SSD'mizi takmış olduk hem 8 GB RAM'imizi takmış olduk. Halen daha pilin soketi sökük. Pilin soketini takmadan evvel şuradaki plastiğin, yani plastik korumanın, bantın şu pimleri var dışarıda kalması gereken, onları dışarı alıyoruz ki sabit kalsın ve tekrar şöyle biraz bastırıp tekrar yapışmasını sağlıyoruz. Evet, düzgünce oldu. Şimdi kapağı takmadan evvel son olarak pil soketimizi yeniden yerine oturtmamız gerekiyor. Soketi yerine oturtalım, takalım şimdi tekrar. Taktık. Pil soketini yeniden yerine oturttuktan sonra herhangi bir şekilde metal tornavidayla buralara müdahale etmememiz gerekiyor. Herhangi bir devreyi, devre elemanını kısa devre yapma riskimiz var. Dolayısıyla pil soketi oturttuktan sonra bu bölüme, açık devrelerin olduğu bölüme mümkünse elimizi dahi dokunmuyoruz dostlar. Şimdi Windows USB'sini takacağım. Kurulum aşamasına geçeceğiz artık. Windows 10'u kuracağız. Bunu yapmadan evvel kapağını kapatmak istiyorum. Çünkü ters çevirmem gerekecek. Ters çevirdiğimde devre elemanlarının masaya değmesini istemiyorum. Zarar görme riskleri var çünkü. Kapağı şöyle oturtmam yeterli. Vidalama işlemi yapmayacağım. Olası bir sorunda tekrardan açıp müdahale edebilmem için vidalamayı yapmıyorum. Sadece tırnakları oturtuyorum. Şöyle tekrar düz çevirdiğimde devre yere değmesin. Anakart yere, masaya değmesin. Zarar görme riski olmasın diye. Kuruluma geçerken ilk yapacağım şey HDMI kablosunu, yani monitörü bağlamak olacak. Malumunuz bu laptopta herhangi bir ekran yok. Monitöre ihtiyacınız var kurulum için. İkinci yapacağım şey Windows 10'un yüklü olduğu kuruluma hazır kurulum USB'sini takacağım. Üçüncü olarak laptopun güç kablosunu takacağım. Aslında laptopun pili dolu ve yeterli güç var içerisinde ama bu tarz kurulum işlemlerinde pile bırakmayın işinizi. Mümkünse kabloyu da takın, işinizi sağlama alın. Güç kablosunu da şöyle takıyorum. Dostlar şimdi her şey hazır. Laptopun güç tuşuna basacağım. Bakalım kurulum ekranı gelecek mi? En heyecanlı kısım bu kısım. Hep beraber göreceğiz ve bastım. Işık yandı. Fan çalışmaya başladı. Şu an laptop çalışıyor. Görüntünün gelmesini bekliyoruz. Evet, şu an monitörde bir aydınlanma var. Görüntü de gelecek gibi görünüyor. Evet dostlar, Windows simgesi geldi. Kurulumumuz başladı. Şöyle monitörü biraz daha çevireceğim. Evet, Windows kurulum ekranımız. Mouse'umuzu da açalım. Şu an Windows kurulumu tamamen tamamlandı. Hemen ufak ufak işlemlere başlayalım. Önce bir Chrome indirelim şuradan. Ben bir yandan indirirken, bir yandan kurarken siz de performansını Görüyor olursunuz hızını. Yandex varmış şu an dahil olarak. Yani doğrudan Windows'la beraber gelen arama motoru Yandex'miş. Demek ki öyle bir anlaşmaları var. Bu arada Chrome kurulurken bir yandan sistem bilgilerine bakalım şuradan. Evet, sistemimize baktığımızda 8 GB RAM'imizin aktif olduğunu görüyoruz. Dosya yönetimine bir girelim. SSD'mizin mevcut durumu neymiş ona da bakalım. Evet, 200 GB boş, 222 GB toplam kullanılabilir durumda görünüyor. Yani 240 GB'daki sistemden toplamda 18 GB hiç kullanılamaz halde 222 GB toplam var. Bunun zannedersem 22 GB'ını da Windows kendisi kullanıyor. 200 GB bize kalıyor. 240 GB'lık bir sistem topladığınızda aşağı yukarı bu kadarlık boşluğunuz olacağını hesaba katmanızda fayda var. Chrome'umuz hazır. Oturum açmamızı istiyor. Gerek yok, şu an oturum açmayalım. Ama mesela gezelim. Mesela BBC'ye girelim. Yeni bir sekme daha açalım. Biliyorsunuz Chrome çok ister RAM'i. Dolayısıyla böyle birden fazla sekme açtığımızda Chrome'la alakalı şöyle yeni yeni sayfalar açalım. Bakalım ne kadar sıkıntı yaratacak bize. Burada tabii sayfaların dolma hızları internet hızıyla alakalı bir şey. Şu an kullandığımız internet yavaş bir internet değil. Sayfalarda aman aman bekletmiyor gibi görünüyor. Herhangi bir takılma yok. Dediğim anda ufak bir takılma oldu. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim. Öncekine göre hard diskli ve 4 GB RAM'li haline göre gerçekten çok iyi. Bu arada Windows'u yeni kurduğumuz için tüm bunlar olurken bir yandan da tahmin ediyorum şu an Windows çeşitli güncellemeler de yapıyordur. Ama her şeye rağmen yani şu haliyle gerçekten çok başarılı görünüyor. Şimdi son bir test daha yapalım. Hatta iki test daha yapalım. Bir tanesi Crystal Disk Mark yükleyelim ve onunla SSD'mizi test edelim. Bakın şu an daha ekran kartı sürücüsünü yeni kurdu. O yüzden ekran gitti geldi. Driver yeni kuruldu. Şimdi şuradan Crystal Disk Mark'ı indirelim. Sonra da şey testi yapalım bir. Kapatalım ve açalım bakalım sıfırdan açılırken ne kadar sürecek açılması. Hemen all diyelim ve Crystal Disk Mark SSD testimize başlayalım.
Crystal Diskmark testimiz sonlandı. 557 MB okuma, 511 MB'da yazma hızları var saniyede. Bu değerler beklentimizi karşılıyor dostlar. Şimdi de sistemi kapayıp yeniden açalım. Bakalım kaç saniyede açılacak. Elimde telefonum, bilgisayarı ve kronometreyi aynı anda çalıştırıyorum. 10.68 saniye. 10.68 saniye çok iyi bir değer ama bunun da altına düşme ihtimali var. Normalde daha pek çok işlem yapılacak bu bilgisayara. Sürücü yüklemeleri ve çeşitli Windows güncelleştirmeleri arka planda biz istesek de istemesek de çalışıyor. Evet dostlar, bu videoda anlatacaklarımız, göstereceklerimiz bu kadardı. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda paylaşabilirsiniz. Bunun dışında eğer yeni videolardan haberdar olmak isterseniz Mobilyorum'a, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarımızı böylece takip edebilirsiniz. Sizler de eğer eski bilgisayarlarınızı, eski laptoplarınızı hızlandırmak, güncel hale getirmek istiyorsanız SSD ve RAM takviyesi yapabilirsiniz. Şu an güncel olarak Windows 10'u kullanmak için laptoplarda en azından bir 8 GB RAM'e ihtiyacınız var ve mutlaka SSD'ye ihtiyacınız var. Benim önerim en az 240 GB. Ama sadece ofis kullanacağım, webde gezineceğim, hafızaya hiç ihtiyacım yok, hiç medya kullanmayacağım diyorsanız 120 GB bile belki işinizi görebilir. Ama aralarındaki fiyat farkı çok az. Dolayısıyla en az 240 GB tercih etmenizde fayda var. Özetle böyleydi dostlar. Başka bir şey yok video ile ilgili. Yeni videolarda görüşmek üzere.